<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni motorumla ilgili hem deneyimlerimi aktaracağım, hem de bundan sonra video paylaşmak istiyorum bu şekilde motovloglar. Onların bir başlangıcı olmuş olacak. Bu motoru geçtiğimiz Ağustos ayında satın aldım. 2025 Ağustos ayında. Şöyle ki aslında bir tane de Harley Sportster'ım var, Harley Davidson. Ben ikinci bir motor arayışındaydım. Daha çok işe gidip gelmek için kullanacağım. CE04'ü hatta düşünüyordum, bu elektrikli modelini BMW'nin. Fakat çok onun rahatsız olduğunu gördüm. Yani oraya da eşim ve çocuğumla birlikte gitmiştim Borusan'a. O da ya bu motorlar neymiş deyince ben bu motoru gördüm. Hatta o gün denemedim bile. Hani dedim bu GS'ler çok pahalı. Hem zaten benim bir tane motorum var. Ben ikinci bir motor istiyorum. O gün skuterını da denemiştim. BMW'nin bu yeni gelen modelini unuttum. C400'dü sanırım. Onu da çok beğenmemiştim. Ama hani aklımın da bir köşesinde yer etti bu test sürüşünden sonra. İşte internetten birazcık bu yeni modelleri araştırmaya başladım. Çok ilgim olan bir marka değildi BMW. Hatta bu 1300'lük GS'leri falan ben başka bir model sanıyordum. Yani benim için bildiğim GS R1250 idi. Ardından işte bunu gördüm. Hem bütçe anlamında da beni zorlamıyordu. Hem kredi kartına bir taksit kampanyası vardı. Ya bir göreyim dedim. Direkt almak için gitmedim de Borusan'da küçük bir test sürüşüne çıktım. Ya bu test sürüşünde oldukça beğendim motoru. Döndüğümde eşim de çok beğenmiş. Olacak ki sözleşmesini hazırlatmıştı motorun. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. <laughs> Bu vesileyle Harley'im de hala satışta duruyor. <laughs> Görmek isteyen arkadaşlar olursa bu videodan geldiğini söylerse gerçekten onda bir indirim yapacağım. Şimdi size hani motoru da alalı şöyle bir bakalım ne kadar olmuş. 2568 kilometre olmuş. Yani bu bence fikirlerimi aktarabilmem için yeterli bir kilometre gibi gözüküyor. İlk önce şundan başlayayım. Yani motorun kendisiyle ilgili hani teknik bir sorun yaşamadım. Herhangi bir rahatsızlığım olmadı. Zaten benim diğer motorumun modeli 2008'di. Bu nedenle onda hiçbir elektronik çekiş sistemi, işte ABS, hiçbir şey yok. Yani aklınıza gelecek hiçbir teknoloji yok.
Hani onu da çok yermek istemiyorum. O da harika bir motor ama hani teknik anlamda günlük kullanılan bir motorda bu tür elektronik aksam gerçekten gününüzü kolaylaştırıyor. Örneğin şu an hava 17 derece gerçi. Çok da soğuk değilmiş, ısıtmayı kapatayım. Sabah mesela 8 dereceydi hava. Hani ben bir LG'nin bu kadar insanın üşümesini fark ettireceğini tahmin etmezdim. Yani bu ısıtmayı açtığım zaman gerçekten belki de psikolojik olarak bilmiyorum, çok konforlu bir yolculuk yapmamı sağlıyor. Bunun yanı sıra yüksekliğini ayarlayabiliyorum. Çantanın ağırlığına göre arka amortisörü yükseltip alçaltabiliyorum veya artçım olduğunda buna göre alçaltabiliyorum ya da yükseltebiliyorum. ABS'si harika çalışıyor. Quick Shifter'ı harika çalışıyor. Yani eskiden sanırım bunlar kemikliymiş. Şu an gördüğünüz gibi vites düşürdüm. Şimdi yükseltiyorum. Hani öyle bir şey de değil. Switch gibi. Yani çok düğme gibi de değil. Bir hissiyat tabii ki var orada ama çok rahat geçişler sağlıyor. Bu da işimi kolaylaştırıyor. Ya bu motorla ilgili şimdi ben genel olarak hiçbir inceleme videosu izlemeden satın aldım zaten. Yani test sürüşüne gittim ve satın aldım. Aslında benim giderkenki niyetim motoru beğenirsem diğer motorumu satışa çıkartıp o satıldıktan sonra üstüne belli bir miktar ekleyip herhangi bir motoru satın almaktı. Eşim sağ olsun, dediğim gibi çoktan onu o sırada sözleşmesini yapmıştım. <laughs> Bu vesileyle iki motorum olmuş oldu. Daha sonra motoru aldıktan sonra inceleme videolarını izleme fırsatım oldu. Bu videolarda da gördüğüm kadarıyla titreşimle ilgili şikayetler var. Fakat arkadaşlar ben buna çok katılamıyorum. Çünkü ya daha doğrusu tabii ki de titreşim vardır. Hani kimseye yalan söylüyor demiyorum ama ben Harley'den geçtiğim için benim için titreşim yok bu motorda. Fakat şimdi tabii belli bir kilometrenin ardında az çok bunu ben <laughs> konuşulanlardan da duydukça hissetmeye başladım. Yani belli devirlerde sol aynada sanırım <laughs> o kadar emin değilim, titreşim oluyor ama dediğim gibi bu beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Olumsuz bir yönde etkilemiyor. Herhangi bir uzvum uyuşmuyor. Gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bazen işte az önce övdüm ama Quick Shifter'ın saçmaladığı günler olabiliyor. Anlar değil. Bazı günler işte ilk kontağı açtığım zaman, yani o gün çalıştırdığım zaman bu vites küçültürken bir öne atma yapıyor. Onda da galiba bir hani senkron sorunu mu yaşıyor? Motoru kapatıyorum, yeniden çalıştırıyorum. Bu sorun düzelmiş oluyor. Ya bugüne kadar bu işte toplam ya 2 ya 3 kez başıma geldi benim.
Bunun dışında motorla ilgili deneyimlerimden anlatacağım şey ne var? Yani en büyük şikayetimden bahsedebilirim. Şimdi şöyle adım adım anlatayım. Ben bu motorda normalde şu gördüğünüz cradle, yani şu navigasyon hazırlığı şurada oluyor. Bunu ben yukarıya kendim aldım. Çünkü çok inanılmaz garip fiyatlar veriliyorlar. Yani sadece şu parça için 8-9 bin lira fiyat istediklerini duydum. Kendim fiyat almadım. Ben bunu AliExpress'ten aldım. 1200 liraydı galiba şu demirler. Yani toplamda 8 vidaydı galiba. Söktüm ve bunları takmış oldum ve cradle'ı o tarafa aldım. Burada benim yaptığım işlemlerle ilgili ben bir problem yaşamadım. Fakat bunu buraya alınca farkında değildim. Buraya ben bir tane de BMW'nin orijinal telefon tutucusunu aldım. Bir gün Şile'de işte bir seyahat yapıyordum kendi başıma, motoru denediğim zamanlar ve bu dediğim olayı tam 1000 kilometre civarı aldım. Yani rodaj bakımına girdim ve 3 ya da 4 gün sonra şöyle bakalım bu sorunu yaşadım ben. Benim buradan telefonum düştü ve hızım 15-20 falandı. Çok yavaştı düşerken. Telefonum tabii ki kırıldı ama çok yüksek değildi hızım. Onu belirtmek istiyorum. Sonra bu bana anormal geldi. Yani BMW böyle bir parça yaptıysa bu tutucunun aslında yani telefon tutmasını bekliyorum. Çok tabii ki tutup da offroad yaparken de tutmasını beklemedim ama öyle bir yerde de değildi. Ben stabilize bir yoldaydım. Böyle bir yol değildi. Ama çok da bozuk bir yol değildi. Sonra bunun şöyle salladığımda inanılmaz sallandığını fark ettim. Ve de bunu bir tane inceleme çeken arkadaşım videosuna da yazdım. Hani sen de dikkat et diye. Şurada gördüğünüz 4 tane vida var. Bu bütün motorun şu kafa aksamını tutan parça. Far oraya takılı, işte bu granajlar oraya takılı. O elle çevrilecek kadar gevşek durumdaydı 4 vidada. Bu belki fabrikanın hatası olabilir. Buna bir şey demiyorum. Sonuçta rodaj bakımında tutup da o vidaları söktüklerini sanmıyorum. Fakat bir motor rodaj bakımına gittiği zaman A'dan Z'ye bütün vidalarının kontrol edildiğini düşünüyordum bugüne kadar ben şahsen. Ve telefonun dolaylı yoldan bundan düştüğünü fark ettim. Burada Borusan'a şöyle bir teşekkürüm olacak ve ben bunu onlara şikayet olarak ilettiğimde bir sonraki bakımımı bana hediye ettiler. Ama tabii yaşadıklarım bence güzel değildi. Yani birazcık markaya daha yeni geçmiş bir insanın böyle bir problemle başlaması, yani bir Çin malı motorda bile ben tutup da şu vidaların gevşek olabileceğini düşünmüyorum.
Bu sorunu yaşadım ve bunu da kendim ve baktım Loctite da yoktu o vidalarda. Bence bir motosikletteki vidalarda belli. Tabii ki onun oranları var. Bir Loctite'la ilaçlanmıştır diye düşünüyordum. Kendim bunu ilaçlayarak sıktım vidaları. Bu problemin üstesinden geldim. Tabi sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek mi yerdi? Ondan sonra telefonu artık tutucusunu kullanmamaya başladım ve bir tane Cradle aldım. Chigee aldım. iO5 modeli bu. Bir önceki modeli. Yani benim için açıkçası sadece oranın boş durmasını ben istemiyorum. Çok kendi kadranında da oldukça fazla yetenek var yani müziğimi, aramalarımı görebiliyordum. Navigasyonu belki bu şekilde harita olarak görmüyordum ama bana yeterli yönlendirmeleri yapıyordu açıkçası. Fakat orada boş bir görüntü benim hoşuma gitmediği için Chigee'nin bu modelini aldım. Chigee'den çok memnunum, sevdim. Hem böyle CarPlay olarak kullanabiliyorum hem de şu koldan da bu arada kullanabiliyoruz bunu, aynı orijinal ekranı gibi. Yani şöyle kendine ait onlarca, onlarca da yoktu, 3-4 tane ekranı var. İşte motorla ilgili anlık verileri buradan da takip edebiliyorsunuz. Şöyle menüleri gezdireyim. Bir de böyle bir ekranı var. Şöyle tüm detayların olduğu bir ekranı var. Yani böyle bir tercih yaptım. Artık orijinal tutucusunu kullanmıyorum. Orijinal telefon tutucusunda da aynı bu şekilde şu kumandadan yönetebiliyorduk. Buralar biraz dar tabii ama. Cuma trafiği saat kaç? 16.52. Yani bu videoyu da böyle bir trafikte çekmek bence daha doğru oluyor. Neden derseniz bence GS'lerin içinde yani R'ların tabii ki her yerde kullanılabileceğini düşünüyorum ki muhtemelen ben de R1300 alırım gibi geliyor. Ya da seneye ya da ondan sonraki sene ne modeli çıkar bilmiyorum ama böyle giderse muhtemelen büyütürüm. Bu yetersizlikten değil aslında, birazcık bize kapitalizmin dayattığı <laughs> en iyisi bende olacak algısından dolayı muhtemelen ben de ara geçerim ama şehir içinde F900, F800'ün ben daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. Titreşim desek diğerinde de bu kadar olacağını öngörüyorum. Hiç test sürüşü yapmadım ama o da sonuçta bir boxer motor. Yani genel itibariyle bu sorunumunu ben bahsettim size. Rodaj bakımı onun kimisi pahalı olduğunu söylemiş. Yani BMW'de bakımların kimisi pahalı olduğunu söylüyor. Evet, görece olarak pahalı. Fakat artık çoğu markada bu fiyatlar. Ben direkt açık açık fiyatı da söyleyebilirim. 2025 Eylül ayında 9600'dü sanıyorum. Yani 9000 küsür bir ücret ödedim rodaj bakımı için. Evet, çok yüksek. Fakat Harley'de daha yüksekti ücretler. Diğer markalarda buna yakın. Hani Honda'da da 3000 lira olduğunu düşünmüyorum bu CC'de bir motorun bakımının.
Yani zincire bakım yapmam gerekiyormuş. Şu an depoda bir zinciri yağlıyorum. İki depoda bir de temizliyorum. Temizlerken Motul'ün C1 temizleyicisi var. Onu kullanıyorum. Yağlarken de C4 yağını kullanıyorum. Yarış motorları için olanı. Yani çok bilerek almadım açıkçası. Zincir temizlik yağlama seti yazınca ilk o çıktı karşıma. Onu aldım. Ya şeyde yağın tutuculuğu da güzel. Ya birazcık kirletiyor sağa solu beyaz ama o kadar da olur diye düşünüyorum. Bunun dışında yakıt çok iyi geliyor bana. Çünkü diğer motorum çok yakıyordu. Bu çok yakmıyor. Deponun büyüklüğü iyi geliyor bana. Ya işte burada şimdi göreceli kavramlar devreye giriyor. Buna hangi motordan geçtiğinize bağlı. Şimdi ben normalde Harley'le 2 günde bir benzin alıyorken bunda 2 haftada bir benzin alıyorum. 3 gün Şişli'den Ataşehir'e işe gidiyorum ben haftada. Yani her işe gidip gelişimde yani 2 gidiş gelişte bir benzin alıyordum. Bunda şu an 2 haftada bir alıyorum. Onda da tam baştan aşağı doldurmuyorum. Genel itibariyle yani motorla ilgili anlatacaklarım aslında bu kadar. Lastiğinden bahsedeyim. Lastiği iyi. Kötü bir şey yok. Şu an şöyle yüksek devirlere de çıkayım ama evet yani titreşim dediğim gibi yok denecek gibi. Bu tür videolara işte devam edeyim istiyorum. Çünkü tutup da her videoda motor anlatacak değilim. Sohbette ilerleyebilir konular. Yani neden video paylaşıyorum? Ne beklentim var? Aslında çok bir <laughs> beklentim yok. Ama ben hani ilgiliyim kameraya. İşte mikrofon aldım. Kameram vardı, aksiyon kamerası zaten. Hani bu tür şeylere ilgili olduğum için hazır elimde ekipmanım da var. Çenem de var. Neden olmasın diye böyle videolar çekmeye karar verdim. Motoruma taktığım aksesuarlarla ilgili ayrı bir video yapacağım. Ya bunu evet, telefonum çalıyor. Buyurun efendim. Motovlog çekiyordum, içine girdim. Evet, gördüğünüz gibi çalan telefonu hem buradan gördüm hem buradan ve kumandayla yanıtladım. Ya bu teknoloji harika bir şey. Mesela 2008 model motordan geçince gerçekten çok iyi geldi bana. Otomobilim Tesla. Hani onda onun kadar beklemiyordum aslında hani. Hala beklemiyorum o kadar teknoloji. Ya çok keskin bir geçiş oluyordu arabayla motosikletim arasında. Ama yani Harley'in yeri her zaman bende tabii ayrı, çok başka. Ama bana şu anlamda olmuyordu. Yani iki motor olsun istemiyorum çok fazla.
Çünkü Şişli'de oturuyorum. Evimin otoparkı yok. Ve her aracım için bir otopark ücreti ödüyorum. Hani bu birden fazla da motosiklete açıkçası bu ücreti ödemek içimden gelmiyor. Ve hani ana ben bir motorum olsun, her işi yapsın istiyorum. Ve bunu hani Harley ile yapmaya çalıştığımda evet 2-3 senedir bende diğer motorum. 3 senedir yapmadım mı yaptım. Ya ama şöyle işte, yani sabah ben evden 6.30 gibi çıkıyorum. Yani motorun üstünde 6.30'da oluyorum. Hani o saatte Vines and Eyes egzozları olan <laughs> bir Harley'i çalıştırdığınızda ya muhtemelen kulağınızı bayağı kişi çınlatıyor. Ben de öyle hissediyorum. Ve bu benim hani hem kullanışımı artık etkilemeye başladı. Hem sabah kalkıyorum, zaten hava soğuk. Ben yaz kış motora biniyorum. Yağmurda da hani kar hariç, karda bile yani yolda yoksa biniyorum. Motoru ısıtamıyorum. O kadar soğuk olduğu halde bir otoparkta bir 10 dakika 5 dakika çalıştırıp hani soğuk soğuk binmek zorunda kalıyorum. O da o motora, ya Harley traktör gibi, ona hani kolay kolay bir zarar geleceğini sanmıyorum ama psikolojik olarak bu beni hoşuma gitmiyordu. Ona kötü davrandığımı düşündürüyordu bana. Yani böyle bir motora geçiş yaptım. Bu motordan da çok lafı eveleyip geveledim. Oldukça memnunum. Eğer motorla ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz hem yorumlarda size yanıt yazmaya çalışacağım. Hem de bir sonraki videomu bunlarla ilgili çekebilirim. Dediğim gibi aksesuarlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Arkada top case'im de var. İşte koruma demirlerim de var. Böyle bir çek. Sadece Çigi'den bahsettim ama onunla ilgili de detaylı video çekebilirim. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım başınızı şişirmedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ama ben olsam tek bir videoda olmazdım. Umarım devamı gelir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.